Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda bu gördüğünüz artık büyük kafesimize yavrularımızı atma zamanı geldi. Şimdi onlara uygun bir şekilde ben burayı dizayn edeceğim. Bayağıdır böyle boş duruyordu. Biraz da böyle tozlanmış haliyle yukarıdan da kuşların pislikleri de geliyor. Şimdi arkadaşlar bunların ışıkları ayrı. Yani bu kafeslerimin ışıkları ayrı. Nereden? Şu arka taraftan bir saniye. Şöyle kapatıp açabiliyorum. Haliyle kullanımı da çok rahat oluyor ama tabii ki de bu kafesler artık bize yetmiyor. Neden diyeceksiniz? Şimdi arkadaşlar ben burayı yavrularıma özel dizayn edeceğim. Yani bir kafeste aslına bakarsanız yavrularım kalırken diğer bir kafeste, bu arada bir tane yavrum kaçtı. Neden şimdi şey yapmak istedim. Umarım anlamışsınızdır koymak istediğim. Çünkü buradan artık bunlar çıkış yolunu öğrendiler. Şimdi buraya neden bu şekilde koydum? Temizlik yaptık arkadaşlar. Bayağı bir ortalık karışık. Tam da onun ortasında böyle size bir çekelim dedik. Şimdi bu kafese ben yeni getirdiğim kuşları koyacakken buraya da yavrularımı koyup damızlık yetiştireceğim. Diğer tarafa da büyük salma yapılana kadar. Onun haricinde biz artık kuşları fazla fazla getireceğiz. Yani bu sayıyı arttıracağız. Kendimize fazla kuş getireceğiz. Artık hani bundan sonra işler değişecek. Rainbow'lar olsun, diğerleri olsun. Aklımda böyle deli deli planlar var. Yalan yok. Şimdi hazır böyle üretimin çok fazla zorlaştığı bu dönemlerde de dedim böyle bir delilik yapalım. En azından yavruları burayı bir dizayn edelim. Toparlayana kadar. Sonrasında zaten Allah kerim bir şekilde bir şeyler halledeceğiz. Şimdi isterseniz yavaştan kuşları bir atmaya başlayalım ama bunlar böyle kaçtıkça kaçıyorlar. Önce o dışarıda iki tane fırlama var. Onları bir yakalayalım. Evet, yakalamak gerçekten çok zor bu iki fırlamayı. Zor bela yakaladık. Şimdi ilk siftahımızı sizlerle yapalım bakalım. Atlayın. He. Biraz da böyle toz olmuş, tüyler de uçuşacaktır. Evet, iki tane oğlumuzu buraya attık. Şu oğlumu verebilirim. Bakın arkadaşlar, bu oğlumu ücretli bir şekilde sahiplendirebilirim. Ya bundan birkaç video öncesine ben hani sahiplendirecek yavruları paylaşmıştım ama o kadar saçma yorumlar geldi ki. Yok işte ücretsiz mi, şöyle mi böyle mi? Ya arkadaşlar ya en basitinden yem bana ücretsiz mi geliyor Allah aşkına ya? Yem olmuş 300 lira, 400 lira. Şaka gibi ve bu bir çuval yem. Yani öyle 2-3 çuval da değil. Geçen aylarda ben 2 çuvalı aldım 500 liraya, şu an 2 çuval 600-700 lira. Hani lütfen siz de bunun bilincinde bir şekilde yazın. Böyle hani değişik, <laughs> garip, anlayışsız yorumlar gelmesin rica ediyorum. Şimdi buraya gelelim. Buradan şimdi yavaştan yavrularımızı tek tek yakalayalım. Ya arkadaşlar tek tek dedik ama bu ikisi bana aynı anda yem oldu. Ya çok güzeller. Bir de şu öndeki tam bir tospalak. Çok seviyorum onu ya. Arkadaki zaten onun birebir aynısı, kız kardeşi. Şimdi hemen bunları bir atalım. Ve elimi ısırmazlarsa iyi olacak. Evet, ufaktan tüyler uçuyor. Bunlar, ya bu tüyler yukarıdan gelenlerin tüyleri. O yüzden çok da önemsemiyorum. Şimdi buradan bakalım kaç tane gelirse artık şansımıza hemen yakalayalım.
Evet, bu kızımızı da verebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tarçın kanat, Sky Blue bir dişi. Artık hani eski hanımefendiliği yok. Ama yine de güzel bir damızlık adayı. Hatta şöyle söyleyeyim size. Anne babası ciddi manada tam bir makina. Yani tam bir yumurta makinesi. Tam bir üretim kuşları. O yüzden yani bu özellikle benim sol tarafımda bulunan şurada gördüğünüz kafeslerdeki tüm kuşlarım gerçekten çok sağlam kanlar. Aynı şekilde diğerleri de öyle ama şimdi çoğunluk bu tarafta diye burayı gösteriyorum. Çoğunluk yavrular zaten bunlara ait olanlar. Ciddi manada bunlar üretim makineleri. Yani Allah nazarlardan saklasın, öyle bir kana sahip kuşlar. Şimdi diğer kuşlardan da var ama bir iki tane olduğu için çok da örnek gösteremeyeceğim. Çoğunluk benim az önce gösterdiğim tarafa ait. Şimdi hemen buraya tekrardan gelelim. Burada verilenler, verilecekler falan var. Bir iki tane kendime ayırdığım var. Göndereceklerimiz falan da var tabii. Şimdi hemen onları da bir yakalayalım. Evet, burada da iki tane bulutun torunu var ama şu elinde bir kesik bir yer var. Önceden kalma, orayı ısırıyor. O yüzden yavrum bırak bir. İkisini birden salıyorum. Evet, diğer bir yavrumuz Rainbow. Şimdi bana bu kuş hakkında çok fazla yazan oldu. Arkadaşlar Rainbow konusunda gerçekten kan biriktirmek zorundayım. Hani benim amacım şu olsaydı eğer. Tamam mı? Hani deseydim ki kardeşim ben Rainbow üreteyim. Ben sadece Rainbow üzerinden para kazanayım. Benim tek derdim para. Yani bu düşüncede olsaydım emin olun hiçbir şekilde ben Rainbow kendime ayırmazdım. Yani bakın, ona bakılırsa çekleri de ayırıyorum kendime. Rainbow'ları da ayırıyorum. Neden? Amacım kan birikimi. Amacım bu yavrulardan bana kalsın ki ben ilerleyen zamanlarda bu kaliteli soylardan üreteyim ki zaten soyları kaliteli olmasa bırakın kendime ayırmayı hiçbir şekilde yani o kuşu ben üretimhaneye sokmazdım. O nedenle hani bu tarz rainbow'larda falan kendime ayırdım dediğim kuşlara lütfen yazmayın. Çünkü o yavrulara size hani verilmesi konusunda size vereceğim cevap bellidir. Yavru verilmeyecek diyorum, satılık değildir diyorum vesaire vesaire. Çünkü bu yavrulara gerçekten ihtiyacım var. Bakın bir gold face'ler var, bir sarı yüzler var. Hani bu gold face'lere gerçekten benim ihtiyacım var. Şu an için onları ayırıyorum kendime. Buraya geldiğimde son 4 tane falan kuşumuz kaldı. Hemen onları da bir atalım. Evet, bakın arkadaşlar. Yani yeme düşeli kaç gün oldu? Gram bir huysuzluk, bir taşkınlık yok. Isırma yok. Maşallah sana ya. Ya oğlum benim. Ya bakın dişilerin gözleri her daim daha çabuk açılır. Dişiler her daim çok daha ne kadar şey olurlarsa olsunlar yavruluktan eğer alıştırılmazlarsa hırçın olurlar. Bakın bu da diğer bir kızımız. Yani dişler her daim çok daha uyanıktır. Bakın hırçınlıktan ziyade uyanıklıkları olduğu için yani erkekler aslına bakarsanız sizin Ona yapacağınız her türlü şey kabullenmiş durumda yaşarlar. Ama dişiler özgürlüklerine düşkünlerdir. Böyle düşünün. Dişiler çok daha farklıdır. Buna emin olabilirsiniz. Benim şu kızlar da bir yakalansa hemen yakalayalım onları da. Evet, son olarak iki tane kızımızı da yakaladık ve kafeslerine atıyorum. Evet, hadi bakalım şöyle biraz hareketlendirelim mi diyeceğim. Yani daha çok yavrular baksanıza, hele şu painted. Yani ben uysalım diyor ya. Şuna bakın ya. Allah'ım yarabbim. Ben uysalım, gel beni ye diyor. Maşallah ya. Tipe bak. Atla bakayım oğlum. Çıkabilecek misin bakalım. <laughs> O biraz yerin kuşlarından. Şimdi arkadaşlar bunlara bu kafesi nasıl dizayn edebiliriz? Biraz da sizlere onlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle yavruları ben bu tarafa ayırıyorum. Çünkü ben onun diğer tarafına benim şurada tüy sorunlu kuşlar var. Verilecek tüy sorunluları falan artık bir süre sonra bu tarafa ayırmaya başlayacaktım. Öyle bir plan vardı benim aklımda. Şimdi onu gerçekleştireceğim. Biraz tabii haliyle beklemekten dolayı tozlanmış bu kafes. Öncelikle onu bir halledeceğim. Şu büyük kafesi bir ortadan bir kaldıracağım. Ardından yavruların kafesini nasıl dizayn edebilirim? Sizlere biraz da ondan bahsedeceğim. Evet, son anda bir fikir değişikliğiyle şöyle bir karar verdim. Aynı zamanda buraya da bir dizayn ettim gibi bir şey. Bir tek suları kaldı. Şimdi onu da alt kısımlara koyacağım ki kuşlar rahat bir şekilde sularını içebilsinler diye. Şimdi arkadaşlar yavru kafesimizde şöyle bir durum söz konusu. Bir tane çıkıp yiyebilecekleri bir akıllı yemlik. Çünkü akıllı yemliğe artık zamanla alışmaları gerekiyor. Bir tane böyle bir yemlik koydum asmalı. Bunu öyle kolay kolay kaldıramazlar. Çünkü şunları biraz bükerekten çıkmasını engelledim. Aynı zamanda bir tane de tabana şu yemden koydum. Bakın bu yem nedir? Yavruların kırabileceği incelikte olan normal muhabbet kuşunun yeminin inceliğinin kat be kat küçüğüdür. Yani çok çok ince. Yavru muhabbet kuşları özellikle normal yemi koyduğumuzda nasıl daldarıya normal yemden daha çok ilgi varsa bu yeme de normal yemden çok daha fazla ilgi oluyor. Haliyle kilosu da çok çok yüksek, yani 40-50 lira civarında, şu an 60 olmuştur Allah bilir. Normalde yemin kilosu 20-25 lira civarında şu an açık satılan yemin. Yani bunun da bir 40-50 civarında vardır. Belki de 60 olmuştur dediğim gibi. Böyle bir durum söz konusu. Ben yavrulara bunlardan veriyorum. Yani siz düşünün maliyetini. Şimdi arkadaşlar onun haricinde dedim ya yan tarafa ben şeylerden, tüy sorunlardan koyacağım. Vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Çünkü onların küçük kafesi var zaten. Onlar rahat bir şekilde sığıyorlar ama benim ortalıktan kaldırmam gereken bir tane şu kafes var. Şimdi neden o kafes ortalıktan kalkmalı? Hemen söyleyeyim. Çünkü arka tarafa bir tezgah getireceğiz. Ben onu unutaraktan tüy sorunları buraya koyacaktım. İyi ki koymamışım. Şimdi arkadaşlar arka tarafa tezgah getireceğimiz için bu kafeste bir tane kartonun içine pislikleri dağıtmasın diye duruyordu ya. Artık onları bu tarafa koyacağım. Yeni gelen hani olur da bir yetişkinimiz, yetişkin takımlarımız vesaire olursa bu tarafa koyacağım. Bu tarafında bir düğmesi var.
Bunu da böyle kapatabiliyoruz. Ben ona göre ayarlamıştım hepsini yaparken. Hepsi planlı yapıldı yani bunların. Şimdi hemen burayı da yetişkinlerimize göre dizayn edip hemen onları da kafeslerine koyalım. Evet, bu tarafında ilk siftahını yapan DF Jumbo Kırığı dişimiz. Şimdi arkadaşlar gayet güzel bir iriliği var kızımızın. Şu anda arakür döneminde kuşlarım. Hepsine arakür geçiyorum. Kürleri bitince yapılmış şekilde teslim edebilirim. Bu kuşu da vereceğim çünkü şu anda buna eş olabilecek bir erkeğim yok. Zaten yani şu anda düşüncem de bununla ilerlemek değil ama olur da buna uygun güzel böyle bir DF erkek bulabilirsem neden olmasın, hemen yavrusunu alırım. Benim için problem yok. Ama şu an için bir erkeğim yok. Erkeği olan değerlendirsin çünkü bayağı da hani uzun süredir salmada duruyor. Gayet de güzel iri bir kuş. Hani hakkını verir. Öyle söyleyeyim yani, bayağı da kızgın. Şimdi diğerlerini de bir atalım hemen. Arkadaşlar bu rainbow dişim leylak gerçekten güzel böyle patlıcan mor tarzında bir rengi var. Bunu da vermeyi düşünüyorum. Bu da dediğim gibi yetişkin oldu artık. Hazır damızlık. Benim salmada çek erkeğimle eş tutmuş ama onunla eşe atamam. Fazladan rainbow erkeğim yok. Rainbow erkek getirdiğim anda zaten ilandan kaldıracağım. Almak isteyene bunu da verebilirim. Evet, bu da vereceğim kuşlardan son yetişkin olanı sarı yüz damızlık erkek. Bu zaten benden gitme. Benim yavrularımdan vermiştim. Sonrasında geri aldım arkadaşlar. Onun yerine farklı bir yavru verdim. Gerçekten çok güzel genç bir erkek. Bayağı da baskın. Hani almak isteyen olursa vereceğim son erkek budur. Başka da zaten erkeğim yok çek olaraktan. Onun haricinde vereceğim iki tane dişim var. Biri rainbow, biri jumbo kırığı DF olmak üzere. Onun haricinde geri kalanların hepsi bende zaten. Onlar verilmeyecek. Hani eşleri olan kuşlar. Şimdi o diğerlerini de hemen atalım kafesimize. Evet, iki dişimizi attık. Son bu resesif oğlum kaldı. Bu da rainbow eş tutan manyak. Ama tabii ki de onunla eşe atamam. Şimdi bunların da bir kafes üzerine ayarlamamız kaldı. Şimdi biz ara kürü geçtiğimiz için parazit veriyorum kuşlara, iç parazitlerini. Onu da normal sulukta vermiyorum. Suluğun alt kısmında veriyorum. Hadi hemen takayım da görün siz de. Evet, suluğun şu alt kısmında bir parazit ilaçlı kürümüz var. Evet, bu oğlumuz da gitti yine Rainbow'a kur yapıyor. Şimdi arkadaşlar bunların yemlerini falan koyacağız. Tabii şu anda yavrularımızın keyfi gıcır. Gayet güzel bir kafese geçtiler. Hepsi bir yerde toplandı, uyumaya başladılar. Şimdi bunların kafese adapte olma süreci var. Şimdi kendi kafeslerine koysam oradan oraya oradan oraya uçacaklardı. Ama tabii farklı kafese geçince bir adaptasyon problemi yaşıyorlar haliyle. Burada da sadece bakayım 3-6 tane kuşumuz var. Şimdi buraya tabii ki de ekstra ben dişlerden ekleme yapabilirdim ama şöyle de bir durum maalesef ki söz konusu. Şunlar haricinde bunları atacağım mecburen kafeslerine. Yani bu kısalma kafesi. Şimdi arkadaşlar kuşların çoğu yumurtladı zaten. Ve ben bu yumurtaları belli başlı takımlara kaydırdım ama tekrar o kuşlar yavrularını yeme düşürünce altlarına koyacağım. Yani öyle kaydırdım onda aman yumurtası çıksın büyüsün hesabı olmayacak. Neden böyle bir şey yapacağım?
Çünkü soy takibini yaptık ama bir kuluçkada öyle soy takibi olmuyor. İkinci, üçüncü kuluçkada nasıl yavrular veriyorlar, kaçını çıkartıyorlar, kaç tane yumurtluyorlar. Yani bunlar çok çok önemli benim için. Bunların da takiplerini sağlamak amacıyla dediğim gibi yumurtaları yani yavrular çıkıp bileziklenene kadar maalesef tekrardan aynı anne babanın altında tutmak zorundayım. Böyle bir durumda söz konusu. Onun haricinde sonraki videolarımızda yavruları toplayacağız. Bakın yavrularımız büyüdü, dışarıya çıkmaya başladılar. Aynı şekilde diğer taraflarda da böyle yavrular dışarıya çıkıyorlar. Onları da ilerleyen videolarımızda inşallah hasat edeceğiz. Bakalım yuvalarından alacağız. Bende de son durumlar böyle arkadaşlar. Bu kafeste bir dizayn ettikten sonra burada tamamıyla işim bitiyor. Artık hani bu kafeslerimizi bir tanesini en azından kullanmaya başlamış olacağız. İlerleyen günlerde de bu dev bir salma kafes düşüncemiz vardı hatırlarsanız. Onları gerçekleştireceğiz, onu yapacağız inşallah. Havalar çok yağmurlu gidiyor, çok soğuk gidiyor. Şu anda burası yaklaşık 8-9 derece civarında. Isı bayağı bir düştü. Kar yağınca illaki daha da çok düşecek. Bundan dolayı yani öyle çok dışarıda bir şeyler yapamıyoruz. Çok hareketli davranamıyoruz maalesef. Hani yaz mevsimi olsa bir şekilde halledilirdi ama kış mevsiminde haliyle bayağı bir zorluyor bizi. Bakalım babamların işlerine bağlı yapım süremiz. Benim malzemelerim daha tam hazır değil mesela. Genel anlamda proje hazır ama salmanın projesi. Öyle çok telleri vesaire daha temin etmedim, haber bekliyorum. Hani aslına bakarsanız biraz da sıkıntı var bu konuyla alakalı. Onları da halledince inşallah dev bir kafes yapacağız. Zaten ben bunu bu üretimhaneyi yapmaya başladığımızdan beri söylüyorum. Bir türlü kısmet olmadı babamlar falan yurt dışına çıktığı için. İnşallah bu sene bitmeden yapabilirsek çok çok güzel olacak. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.